Tamam. Evet Şaban abi. Bugün çok güzel günlerden bir gün geçiriyoruz. Hakikaten de bugün çok güzel bir hava var. Güzel bir oksijen çekiyoruz.
Parçalı bulutlu hava güzel serin.
Tabii değerli dostlar da böyle olunca dertler de derya olurmuş derler. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Şaban abi nasıl buldun buraları ya?
Çok güzel ya.
Değil mi?
Burayı biz bilmiyorduk. Sağ ol, Allah razı olsun, getirdin bizi buraya kadar.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Oğlum bura Çorak'a benzemez. Bura bizim mıntıkadasın Değil mi?
Yemeğimizi, ızgaramızı yaptı sağ olsun usta.
Evet.
Çorak mı bura mı Erkan?
Beskimetin tepeden her yer görünür. Yaz gelince yeşillere bürünür. Düğün olunca yahni keşkeğin yenilir. Çok uzaksın artık gurbet, ben sana gelemem.
Vay vay deli vay.
Ben de gittim göllerden boza. Söyleyecek çok sözüm var.
Size.
İnan ki değerli dostlar size. Bilmem ki bir daha ki gelir miyim acaba ben bu Balkaya'ya? Çok uzaksın artık gurbet, ben sana gelemem. Sünü beline geldim, göründü köyüm. Çayın kenarına doğru gidiyor o güzelim yolum. Yaz gelince kuruyan o güzelim çayım. Çok uzaksın artık Kırzı Balkaya, ben sana gelemem. Ah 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 ah.
Vay deli vay, vay deli vay.
Dertler derya dertler, duygulanmamak elde değil. Salı güney sünüler. Çok çalışıp bal yapamaz arılar. Güz gelince açılan o güzelim korular. Çok uzaksın artık Balkaya köyü, ben sana gelemem. Bir başka idi benim köyüm. Seyit Şeyh Hasan Baba'dan geliyor soyum. Sapbayırın dibinde doğduğum o güzelim evim. Çok uzaksın artık gurbet, ben sana gelemem. Hakikaten de duygulanmamak elde değil. Daha çok güzel sözlerim, şiirlerim var da ilham gelemiyor.